Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakla yemeği yapacağım. Bu tür yemekleri herkes kendi damak tadına göre yapıyor muhakkak. Ee, bir de benim tarifimle deneyebilirsiniz. Ee, ya da bilmiyorsanız ilk kez bu tarifle deneyebilirsiniz. Hemen yemeğin yapımına geçelim. Öncelikle hazırlık aşamasında baklaları güzelce yıkayalım. Bir kabın içerisine bir miktar su alalım. Bir yemek kaşığı un, biraz da limon sıkalım. Bu işlemi baklaları kestikten sonra kararmamaları için yapıyoruz. Unu ve limonu suya ekledikten sonra iyice karıştırdım gördüğünüz gibi. Şimdi baklaların uç kısımlarını kesiyorum ve bu şekilde doğrayıp hazırladığım suyun içine atıyorum. Baklalar bitinceye kadar kesme işlemine devam ediyoruz. Eğer kararan kısımlar varsa onları alabilirsiniz bıçakla. Baklaları genelde bu şekilde doğruyoruz. İsterseniz biraz daha küçük doğrayabilirsiniz. Yani taze fasulyeden biraz küçük doğranıyor. Dediğim gibi biraz daha küçültebilirsiniz. Baklalar suyun içinde beklerken yemeğin yapımına geçebiliriz. Yemeği yapacağımız tencereye üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ben ayçiçek yağı kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane yemeklik doğradığım soğanı üzerine ekliyorum ve pembeleşinceye kadar yaklaşık iki üç dakika kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra şimdi içine kıyma ekleyeceğim. iki yemek kaşığı kadar kıymam var. Ee, ekliyorum ve rengi değişinceye kadar, suyunu çekinceye kadar kavuracağım. İsterseniz kıyma eklemeyebilirsiniz tabii ki. Ee, zeytinyağıyla yapıyorsanız kıyma aşamasını geçin ve e, normal diğer işlemleri, pişirme işlemine devam edin. Kıymayı kavurdum. Şimdi içine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı da ekleyip üç dört dakika kavuracağım.
Artık baklaları içine ekleyebilirim. Suyunu süzdüm baklaların. Süzgeçten geçirdim. Şimdi tencerenin içine ekliyorum. Bu arada yaklaşık bir kilo kadar bakla kullandım. Eğer yarım kilo bakla ile yapacaksanız biraz daha salça miktarını azaltabilirsiniz ya da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi baklaları ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatacağım ve arada karıştırarak rengi değişinceye kadar biraz kavuracağım. Kısık ateşte yapıyorum bu arada bu işlemi. Yüksek ateşte yapmayın. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bir tarafta kaynar suyumu hazırladım. Şimdi içine tuzunu ekliyorum. Biraz daha doğranmış dereotum var. Dereotunu taze ya da kuru olarak ekleyebilirsiniz. Ee, içine ekliyorum ve arkasından da suyunu ekliyorum. Bu arada içine toz şeker de ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar. O kısmını çekemedim. Telefon çaldığı için bir kesinti oldu. Evet, tuzunu, dereotunu ve toz şekeri ekledikten sonra şimdi dediğim gibi artık kaynar suyu ekliyorum. Üzerine biraz geçecek kadar kaynar su ekleyelim. Çok fazla eklemeyelim. Bu yemek çok fazla sulu olmuyor. Yani benim yaptığım böyle, çok fazla su eklemiyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum suyu ekledikten sonra ve kısık ateşte baklalar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Yemeklerinizi yüksek ateşte pişirmeyin. Kısık ateşte pişirirseniz daha lezzetli olur. Yemeğim benim kırk dakika kadar pişti. Tabii ki pişirme süresi değişebilir. Çatalla kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Ve gördüğünüz gibi yemeğimin pişmiş hali. Biraz dinlendikten sonra servis edebiliriz. Üzerine isteğe bağlı yoğurt ya da sarımsaklı yoğurt gezdirerek gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz bana yorumdan yazabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Başka tarif ve videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.